Merhaba arkadaşlar ben Fatih ve TAC Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 100 tane yeni fiil öğreneceksiniz. Lütfen bu videonun sonuna kadar izleyin ve kanalıma abone olduğunuzdan da emin olun. Ameden Gelmek raftan Gitmek Gereften Almak دادن ورمک حرف زدن کنوشماک گفتن سویلمک خوردن یمک نوشیدن ایچمک سیگار کشیدن سیگارا ایچمک Şuru başlamak Tamam şudan, bitmek Tamam karden, bitirmek Diden, görmek Tamaşa izlemek Negah bakmak باز کردن آچماک باز شدن آچولماک بستن کاپاتماک بسته شدن کاپانماک دویدن کشماک شناختن تانوماک muarrefi kerden tanıtmak, aşınaş kerden tanışmak, aşına kerden tanıştırmak, Neveşten yazmak, xanden okumak, tahsil kerden okumak. کار کردن، کار تلاش کردن، چلوش تلاش کردن، برده çaba harcamak demek. رها کردن، bırakmak. کردن، koymak. فروختن کار استفاده کردن، Kullanmak, Ferestaden göndermek, neşandadan göstermek, averden getirmek, bordan götürmek, pişraft kerden gelişmek, geçtzeden gezmek çerh gezmek çerh gezdirmek harçkerdan harcamak beyad averdan hatırlamak beyad averdan hatırlatmak suvar بینمک سوار کردن بیندرمک پیاده شدن این مک پیاده کردن این مک. پرسیدن سرماک جواب دادن جواب فرمک توضیح دادن anlatmak. Tozih daden, açıklamak. Goften, anlatmak. Komakkerden, yardım etmek. Tul keşiden, sürmek. Monsaref şoden, vazgeçmek. Edame دوام اتمک گذشتن گچمک عبور کردن گچمک عبور دادن گچیرمک گزراندن گچیرمک وارد شدن گیرمک خارج شدن چکماک در آوردن دانستن بیلمک پیدا کردن بولماک داد زدن بارماک صدا زدن چارماک خراب کردن بزماک خراب شدن بزولماک ناراحت کردن ازمک ناراحت شدن üzülmک اجاره کردن کیرالاماک نشستن oturmak زندگی کردن یا شمک بو حیاتی یا شمک تجربه کردن یا شمک یعنی تجربه ادینمک انتخاب کردن سچمک بریدن کسمک کوتاه کردن کسمک اما سشلگیله تمیز کردن temizlemek temiz kari kerden, temizlik yapmak pa kardan silmek resm kardan çizmek tesadüf kardan kaza yapmak geriye kardan ağlamak Kendiden gülmek لبخند زدن gülümsemek ماندن kalmak <applause> یاد گرفتن öğrenmek <اهرنمه تصفيق> یاد دادن öğretmek <اهرتمه تصفيق> پرداخت کردن ödemek hesap kerden, hesaplamak, delten şodan özlemek, hoşhal şodan sevinmek, dostaşdan sevmek, Pesendiden beğenmek, başkardan bayılmak nefret daştan, nefret etmek asabani şodan sinirlenmek asabani kardan kızdırmak Arkadaşlar bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Yarınki derste örnek cümleler göstereceğim sizlere. lütfen like ve yorum unutmayın. Bir sonraki derslerde görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça Hoşçakalın.